Gelen kent geleneksel sulama sistemleriyle topraklarına zarar veriyor. Çiftçilerin geleneksel yöntemlere olan bağlılığını eleştiren Ziraat Mühendisi Mustafa Tay, bu davranış için vahşi sulama ifadesini kullandıklarını belirtti. Peki Şanlıurfa'da tarımla uğraşan kent sakinlerinin sulama esnasında en sık yaptığı hata ne? Bu hatalar nasıl giderilir? Tarım ve Orman Bakanlığı'nın çiftçiler için çalışmalar yürüttüğünü belirten Mühendis Tay, vatandaşların bu fırsatlardan mutlaka faydalanması ve toprakları doğru sulama ile daha verimli hale getirmesi gerektiğini aktardı.
Sulama üzerine bölgemizde gerçekten çok ciddi yanlış uygulamalar var. Bununla ilgili birçok akademisyen hocalarımız, sektörde görev yapan meslektaşlarımız gerekli yayın, yayın, yayın yapım çalışmalarını yapmalarına rağmen hala bazı bölgelerde çiftçilerimiz çok yanlış bir şekilde sulama yapıyorlar. Şimdi iki bin yirmi beşe geldik. Dünyada ciddi anlamda bir iklim dengesizliği var. Suyun çok aşırı derecede önemli olduğu bir dönemdeyiz. Rabbim bize güzel bir su kaynağı vermiş, güzel bir imkan vermiş. Bunu yanlış bir şekilde değerlendirmek hem toprağımıza zarar veriyor, hem cebimize, kendi aramızda vahşi sulama diyoruz. Salma sulama ile ilgili yapılan çok ciddi yanlışlıklar var. Salma sulama yapıldığı zaman e, toprağın üst katmanında verimli, en verimli olduğu katmanı suyla yıkanıp gidiyor. Çiftçilerimiz buradan bir aslında topraklarındaki verimlerini orta ve uzun vadede düştüğünün farkında olmuyor. Taşıma suyu yapılan yerlerde salma sulama taban suyunu aşırı derecede yükseltiyor. Aşırı derecede yükselttiği için bitkilerde, köklerde boğulma gibi, fungusal hastalıklar gibi sıkıntılar oluyor. Onlarda da ekstradan bir ilaç girdi maliyeti oluyor çiftçilerimizde. Taşıma suyu değil de kuyu suyu ile taban suyuyla sulama yapılan yerlerde de taban suyu her yıl belli bir seviye geriye çekiliyor. Taban suyu ne kadar aşağı inerse hem enerjide büyük bir külfet oluyor, elektrikte büyük bir maliyetle karşılaşıyoruz. Hem de e, Konya Ovası buna çok güzel bir örnek. Çok uzun sürede taban suyu dediğimiz şey aslında bir katman olarak toprağı da yukarı seviyede tutuyor. Bu seviye aşağı çekildikçe devasa büyük obruklarla karşılaşma durumumuz olabiliyor. Kuyu suyu ne kadar aşağı inerse enerji maliyetinden bahsettik. Bu taban sularının geriye düşme durumundan bahsettik. Ben bir örnek vereyim. Kızıltepe, Şanlıurfa bölgesi hattı için taşıma suyu olmayan bölgelerde kuyuyla sulama yapılıyor. Bundan takriben bir yirmi beş otuz yıl önce bizim taban su seviyelerimiz yirmi beş otuz metrede çıkıyordu. Yani tabiri caizse kuyu vuruyorsak direkt su fışkırıyordu.
yirmi beş otuz yıllık bir süre zarfı içerisinde bizim bu kuyularımız üç yüz dört yüz metreye kadar düştü. Kuyuların su çıkartma seviyesi iki yüz elli üç yüz metre geriye geldi. Yani bu ne demek? Biz ciddi anlamda doğal su kaynaklarımızı yitiriyoruz demek. Hem enerji maliyeti çok ciddi anlamda şey oluyor, hem kuyu taban sularımız ciddi anlamda geriye çekiliyor. Belki bir yirmi beş otuz yıl sonra bu mevsimsel dengesizlik de böyle devam ederse orta ve uzun vadede belki biz görmeyiz ama çocuklarımız bu suyun sancısını çok kötü bir şekilde yaşayacak. Normal şartlarda onuncu on birinci ayda biz buğdayı eker, yağışlarla onları güzel bir şekilde çimlendirir. Bu zamanlarda da azotlu gübreleri atardık, üst gübreleri atardık. Biz ikinci aya geldik. Hala yağmuru bekliyoruz. Birçok kuru bölgede buğdaylar çimlenmedi. Kuyuyla sulama yapılan yerlerde buğdayların durumu çok iyi ama orada da yapılan yanlış uygulamalar toprağımıza, cebimize zarar veriyor. Bununla ilgili nasıl bir tedbir alınabilir? Tarım Bakanlığı'nın bununla ilgili çok şahane, çok takdire şayan çalışmaları var. Basınçlı sulama sistemleri dediğimiz damla sulama, yağmurlama sulama sistemleri üzerine çok ciddi, çok güzel hibe teşvikler veriliyor. Ve Tarım Bakanlığımız bununla ilgili özellikle özellikle buna yönelimle ilgili hassasiyetini ön planda tutuyor. Bugün bir damlama sulamayla, yağmurlama sulamayla yapılan çiftçilik, üreticilik, salma sulamayla yapılan çiftçilik ve üreticilik hem ekonomik anlamda çok daha faydalı, hem verim üzerine çok çok ciddi etkileri var, hem de toprağımızı orta ve uzun vadede korunmasını sağlıyoruz. Bugün damla sulamayla bir sulama yaptığımız zaman bitkinin ihtiyaç duyduğu gübrelemeyi çok güzel bir şekilde verebiliyoruz. Verdiğimiz gübre yıkanmadan bitkinin alabileceği kök bölgesinde kalıyor. Bitki ondan çok güzel bir şekilde istifade edebiliyor. Normal şartlarda bir salma sulamayla metrekarede kullandığımız suyun onda bir kadarını damla sulamayla veriyoruz. Yani sunun kullanımından çok ciddi tasarruf ediyoruz. Enerjiden çok ciddi tasarruf ediyoruz. Ve bir bitki yetiştirmek için verimini ciddi anlamda yükseltebilmek için verdiğimiz gübrenin etkisini çok güzel yükseltiyoruz. Bizim topraklarımızın en verimli olduğu bölge sıfır otuz santim dediğimiz mikro ve makro elementlerin en yoğun olduğu bölge sıfır otuz santimlik katmanda bulunuyor ve bu katmanın en üstü aslında toprağın en verimli olduğu yer. Biz sprinkle, damla sulamayla sulama yaptığımız zaman onu olduğu yerde muhafaza edebiliyoruz. Ama salma sulama, vahşi sulama yaptığımız zaman o toprağın çözünen üst katmanı o suyla beraber yıkanıp gidiyor.